Sit by the bonfire, velvet that drapes over the sky.
Üç günün sonunda herhalde Antalya'da, Kumluca'da oluruz diye düşünüyorum.
Talk under the stars, wonder what life be like
Arabanın içi de aşırı derecede dolu. Resmen göç ediyoruz. Çünkü
Watch her wide-eyed memories ignite. Hold her real tight.
asla araba park edecek yer yok. Her yer aşırı kalabalık.
Child, seasons will fly by and friends will make you cry. The world will change before your eyes. You'll toast with champagne and make many mistakes that will keep you awake late.
Dün akşam Kayseri'deydik. Mantı yedim. Mükemmeldi tadı gerçekten.
But know that when the going gets
Çok çok beğendim. Halil'in kombinine bakın. <laughs> Üstü kışlık, altı yazlık. Ama çok bunaltıcı bir sıcak var. Ben pek sevmiyorum.
far, light years away, does someone gaze at the Milky Way? Dream under the stars, nestled into her father's arms. Does he watch her wide-eyed memories ignite?
Yeni bir yolculuk videosundan herkese merhabalar. Biz şu anda Erzincan yolundayız. Erzurum'a giriş yapmak üzereyiz. Bugün ilk rotamız Erzincan. Ee, biliyorsunuz yaz tatili başladı. Bir dönemi kapattık. E, hafta sonu yani cumartesi günü toparlandık. Bugün de günlerden pazar erkenden yola çıktık. Erzincan benim anneannemin memleketi. Annem de Erzincanlı. Ee, orada hala erkek kardeşinin işte çocukları, eşi hala orada yaşıyorlar. Biz de gitmişken onları da görmek istedik. Bu geceyi de Erzincan'da geçireceğiz. Öğretmen evini ayarlamıştım ben. Böyle kala kala dinlene dinlene gitmek istedim. O yüzden e, şimdi ilk rotamız Erzincan'da o akrabalarımızın evi olacak. Kahvaltıya bekliyorlar bizi. Biz de şöyle petrolde bir mola verdik. Şimdi yola devam edeceğiz. Videoyu başlatmak istedim buradayken. Bugün dediğim gibi Erzincan'da artık e, neler yaparız bilmiyorum. Doğaçlama olacak. Çok planlı değiliz. Ertesi günde Sivas, oradan Gemerek, dedemin memleketi orası da. Ve oradan da Kayseri'ye geçeceğiz. Bu şekilde kala kala dediğim gibi gidiyoruz. Üç günün sonunda herhalde Antalya'da, Kumluca'da oluruz diye düşünüyorum. Biz şimdi yola devam ediyoruz. <laughs> Göstermedim de. Bakın yol arkadaşımıza. Balığı da böyle pet şişeye koyduk. Götürüyoruz. Umarım yolda bir şey olmaz. Ablamın aldığı tulumu giydim. Önceki videolarda göstermiştim. Gerçekten hamileyken çok rahat oldu. Teşekkür ediyorum. Bir de son olarak arabanın önünü göstermek istiyorum size. Şu arabanın haline bakın. Yani aşırı hız yapmadık kesinlikle ve daha Erzurum'a varmadık bile ve araba bu hale geldi. Her yer sinek ölüsü maalesef. Bakalım Antalya'ya gidene kadar o araba ne hale gelecek. Arabanın içi de aşırı derecede dolu. Resmen göç ediyoruz. Çünkü kışlıklarımız da var. Bebeğin eşyaları da var. Böyle bir <laughs> yığın var arkada.
Seasons will fly by and Friends will make you cry. The world will change before your eyes.
Şu anda Erzincan öğretmen evine geldik. Biraz rüzgarlı bir hava var. Ee, akrabalara gideceğiz ama onlar bekleyin, biz gelelim dediler sizi almaya. Bekliyoruz bakalım Halil'le burada. Meşhur ekşi suya geldik.
Soda soda.
Soda akıyor.
Mineral suyu yani.
<laughs> Aa, çok ilginç. Şöyle bir alan, mesire alanı. Bugün de pazar olduğu için çok kalabalık. Hmm, evet ya, bildiğimiz sade soda. <laughs> Tabii daha hafif sodaya göre.
Evet.
Asitli değil.
Burada böyle bir alan yapmışlar. Herkesi getiriyor evine.
Şimdi çarşıdayız. Döner yemeye gidiyoruz. Bu binalar da eski değil mi bayağı?
Bunlar işte doksan iki depreminden sonra yaptılar.
Evet. Aa. Yemeğimizi yedik. Döner muhteşemdi gerçekten. Şimdi de yürüyüş yapıyoruz.
Ee, sen söyle adını.
Erzincan Valiliği'nin oradayız. Şurada bir heykel varmış. Anneannen çok iyi bilir dediler buraları. Bu görüntülerin hepsini annem anneannem için çekiyorum. Tam da şey gün batımına denk geldik.
Evet, değil mi?
<laughs>
Çok güzel. Ben çok seviyorum.
Evet, çok güzel. Tam böyle sakin ya şu an hava.
Bak işte burada Erzincan Lisesi buradan başlıyor.
Ha. Burada halıcılık var.
Çok güzel koktu cidden. <laughs>
Ha, orada da var bak.
Evet.
O da mı aynısı?
<laughs>
Hanım mi? Aa, eve bak.
Aa, şu birinci kat.
Bu ev eski bina.
Evet.
İşte ta yılların mı?
Ha, çok güzel.
Anneannem eskiden burada oturuyormuş. <laughs>
Gel senin önünde fotoğrafını çekeyim. Ha.
Evet, saat dokuz oldu. Şu anda biz öğretmen evine geldik. Ve bugün konuşarak fazla bir şey çekemedim. Çünkü işte akrabalarımızla beraber de olduğumuz için böyle sürekli kamerayı alıp konuşamıyorum. Çünkü onları da neredeyse ilk defa görüyorum gibi bir şey yıllar sonra. Ama çok çok güzel bir gün geçirdik. Sağ olsunlar bizi o kadar güzel ağırladılar ki çok mutlu bir şekilde ayrıldık. Hatta öğretmen evini ayarladığımız için çok kızdılar neden burada kalmadınız diye. Biz de sabah erken yola çıkmayı planlıyoruz. O yüzden böyle oldu. İnşallah onları da Kars'ta, Antalya'ya bekliyoruz bakalım. Bu videoyu da mutlaka izleyeceklerdir. Tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten harika bir gün geçirdik Erzincan'da hep beraber. Bayağı yorgunuz. Dün gece çok uyumadık açıkçası. Az uyuduk. Bugün de işte sabah yolculuk. Tekrar bütün gün dolaşma derken bugün güzel bir uyku çekeriz diye düşünüyorum. Sabah da erkenden Sivas'a geçme planımız var. Zaten bu sadece böyle bir yolculuk videosu olacak. Şehir şehir videolar çekmiyorum. Antalya'ya ulaşana kadar herhalde tek bir videoda kalırım. Burası da Erzincan Öğretmen Evi. Burası geçici olarak varmış şu anda. Esas başka bir yer yapılıyormuş sanırım. Şöyle çift kişilik bir yatağımız var. Şöyle bir oda. Zaten çok yorgun <laughs> olduğumuz için bizim için hayli hayli yeterli yani. Direkt uyuruz. Benim bir tek online sınavım var. Bugün girmem gereken on ikiye kadar bilgisayarımı getirdim. Şimdi bir onu hallederim. Direkt şimdi pijamalı moda geçeceğim. Sonra sınava girip hemen yatacağım. Yarın tekrar görüşmek üzere. Videoyu Erzincan'da kapatmıştım. <laughs> Sivas'ta açtım. Sabah erkenden yollara düştük ve Sivas'a geldik. Çok oyalanmadık sabah. Kalktık hemen yola çıktık. Arabada bir şeyler atıştırdık. Şimdi direkt ben Sivas'ta köfte yemeye geldik. Burada köfte meşhurmuş, bayağı güzelmiş. Neydi buranın adı? Köfteci Kirli Ahmet Usta'ya geldik. Biz burayı Ne Oluyor Ya kanalından görmüştük. Orada Fırat'la Ceyda gidip köfte yiyorlardı. Biz de deneyelim dedik. Şöyle bir Sivas'ın içini dolaşırız. Daha sonra Gemerek'e geçeriz. Çok oyalanmayız diye düşünüyorum. Saat şu anda on bir civarı.
Sivas Gök Medrese'yi görmeye geldik. Anadolu Selçuklu döneminde yapılmış güzel bir mimarisi var. Bugün pazartesi olduğu için müzelere giremeyeceğiz. Şöyle hızlı bir Sivas turu yapıyoruz. Dışarıdan bakıp geçeceğiz. Şimdi şöyle bir gölge yerde oturuyoruz. İnanılmaz sıcak var. Direkt Erzincan'dan çıktıktan sonra böyle Doğu Anadolu'yu geride bıraktığımızı hissettik. Bakalım Antalya'da bizi ne bekliyor. Ee, kongre binasını gördük dışarıdan arabayla geçerken, çok güzel dışı ama asla araba <laughs> park edecek yer yok. Her yer aşırı kalabalık. Duramadık. Şimdi tekrar oradan şöyle bir dolanıp arabayla göreceğiz. Öyle bakalım. Kısa kısa görmüş oluyoruz işte. Camlarımız hala çok kirli. Dün Erzincan'da yağmur yağınca bayağı bir temizlenmişti ama yine de sinek ölüleri var yol geldiğimiz için. Sivas'ın içi gerçekten çok büyük, çok geniş, çok kalabalık. Böyle giderek kalabalıklaşan şehirlerden geçiyoruz. Muhtemelen Kayseri'de öyledir. Ben buraya on bir aylıkken gelmişim uçakla. <laughs> Tabii ki hiçbir şey hatırlamıyorum. O zaman dayım burada okuduğu için anneannemle dedem gelip burada kalıyorlarmış. Biz de onların yanına gelmişiz. Duracak mıyız?
Aha, araba koyacak yer.
Arabayı koyacak yer bulduk. Şöyle kongre binasına doğru yürüyelim dedik. Gerçekten çok güzel görünüyor uzaktan. Gemerek şehir merkezine saptık. Gidiyoruz bakalım, bir şok market varmış. Onun önünde bekleyeceğiz. Ee, Niyazi dayı var burada. O bizi gelip alacak. Vallahi yıllardır çok merak ediyordum. Hep anlatırlardı. Gelip görmek kısmet oldu. Dedemin memleketine. Ha, burası. Jandarma varmış ileride.
Vereyim mi?
Hı.
Ben çok şey yapmam da.
İyi. Teşekkür ederim.
Yemeği ben şey yapmam.
Aa, bayağı şey.
Bu işte bu şey ya.
Ha, çok kötü. Çağla gibi şu an yalnız.
Çağla gibi olur. Zerdali mi deniyor? Ne deniyor buna?
Ezgi biraz kopartayım mı? He? Kopartayım.
Yok yok.
Yo yo. Yo yo hayır hayır hayır.
Yeter yeter. Çok ekşi. Yeter yeter.
Hayır.
Şunu korktum yeter.
Dayı lütfen. Tadımlık yeter bir tane.
<laughs>
Bak Ezgi. Şurası babanın işte doğduğu ettiği yer işte şurası şurası.
Ya öyle mi? Şurası mı?
Şurası ev vardı, bahçe vardı.
Burada.
He işte
Tam şu
Aynen.
burası.
yeşillik yerde mi?
Şu yeşillik yer evdi.
Ha, yıkıldı.
O eski dam, e, kiremit falan olmayan evler var ya.
Hmm.
O evlerden. Şurada bahçe vardı. Şu ön tarafı, şu binanın olduğu yerde amcasının oğluydu.
Anladım.
Burası işte bizim çocukluğumuzun geçtiği yer. Geçtiği yer maalesef işte.
Evet.
Sonradan mesela bunun arkasında da e, dedemin konağı var.
Hadi hoşça kalın.
O videolardan, resimlerden bize de al.
Görüşmek
Tamam, atarım. Gemerek'ten ayrıldık, Kayseri'ye geldik. Zaten Gemerek Kayseri arası bayağı kısa sürdü. Çok yakındı. Biraz yağış vardı. Ee, Gemerek'te de böyle işte dedemin doğduğu yeri görmüş oldum. Suyundan içtim. Güzel oldu benim için. Duygulu oldu. Şimdi de direkt Kayseri öğretmen evine geldik. Kayseri'de de Halil'in bir arkadaşı var. Havalimanında çalışırken beraber çalışıyorlardı. Akşam onlarla beraber yemek falan yiyeceğiz. Önce dedik gelip valizimi, valizimizi bırakalım. Giriş yapalım ve odaya girdik. O kadar beğendik ki şu anda Kayseri öğretmen evini anlatamam. Odayı göstereceğim. Çok güzel. Şuradan giriş yaptık. Şurada yatağımız var. Şu berjerlere bayıldım. Bakar mısınız? <laughs> Şöyle iki tane berjer var. Masası, televizyonu. Şurada kettle koymuşlar. Şurada şöyle bir şifonyer var. Dolap, mini dolap. Çok hoşuma gitti benim ya. Bir de yedinci kat burası.
Şeyden sonra, Erzincan'dan sonra burası bayağı iyi.
<laughs> Erzincan da geçiciydi işte. Burasını çok güzel yapmışlar ve böyle çarşının ortasında. Aa, yedinci kat olunca manzaraya baksana. Kayseri'yi bayağı yukarıdan görüyoruz. Ben gelir gelmez çok beğendim bu arada çarşının içinde böyle dediğim gibi şehirler giderek büyüyor.
Hmm.
Gelişmişlik açısından da. Kayseri'de gayet güzel görünüyor. Halil'in arkadaşının dükkanına geldik. Tam kapanış saati.
Kayseri'de işletmemiz yeni açıldı.
<laughs>
Herkesi bekleriz. Akbaş şekerleme ve kuru yemiş arkadaşlar.
Evet, Akbaş kuru yemiş.
Arkadaşım Hasan'a selam gönderen ne yüzde on indirim.
<laughs> Tam kapanış saatine denk geldik. İçeriye taşıyorlar şimdi bu dışarıdakileri.
Hasan öyle değil mi?
I know, yes, I know, I'm wasting my time here with you. I know, yes, I know, I'm wasting my night with this tune. Shouldn't keep on singing all of these songs, but I do.
Günaydın tekrardan Avanos'tan <laughs> bu sefer videoyu açıyorum. Dün akşam Kayseri'deydik. Halil'in arkadaşı vardı, eşi vardı. Hep beraber yemeğe gittik. Mantı yedim. Mükemmeldi tadı gerçekten. Çok çok beğendim. Onlarla dolaştık. Erciyes'e çıktık sağ olsunlar. Bizi gezdirdiler. Artık on birde öğretmen evindeydik ve aşırı yorulmuştum. Sabah sekiz buçuktan beri yolda, yolda olduğumuz için. Hemen, e, direktmen uyuduk. Sabah da uykumuzu aldık, hazırlandık, ayrıldık Kayseri'den. Çok yağmur yağıyordu gelirken. Buralar şu anda iyi. Yine tekrar kapandı tabii, belli olmaz ama. Avanos çok yakında. Avanos'u saptık. Şöyle Kapadokya'da peri bacalarını bir görüp geçelim dedik. Şu anda şöyle el sanatlarının olduğu bir seramik yerinin oradayız. İçeriği dolaşacağız. El sanatları merkeziymiş. İşte güveçler, testiler, toprak cezveler, yoğurtluklar falan var. Böyle bu şekilde akşama da inşallah Antalya'da olacağız.
You know that I know I'm chasing a dream that's not real. And you know that I know losing can be part of the deal.
Bir anda hava çok <laughs> fena bozdu. O kadar üşüdük ki. Halil'in kombinine bakın. Üstü kışlık, altı yazlık. Antalya'ya gidiyoruz ya artık bu sabah yazlık kombine geçelim dedik ama olmadı.
You know that I know I'm chasing a dream that's not real. And you know that I know losing can be part of the.
Evet, Antalya sınırları içine girdiğimizi direktmen hissediyoruz. Aşırı derecede sıcak oldu birden. Kemiklerimiz ısındı. Ama çok bunaltıcı bir sıcak var. Ben pek sevmiyorum. Şimdi Boğazkent yolundayız. Yazlığa varmak üzereyiz. Böyle bir on dakikadan az süremiz kaldı. Çok şükür sağ salim geldik. Bu gece buradayız. Anneannemlerle de görüşmüş olacağım. Zaten video hala devam ediyor olur Kumluca'ya ulaşana kadar.
Yiyeceğim ekmek. Ne kadar bu kadar yer misin? Yemez misin? Niye? Başka kim ekmek yiyor?
Kavuştuk. <laughs>
Ekmek gelmez mi ya?
Ezgim.
Yemekten sonra anneannemle yürüyüşe çıktık. <laughs> Yoksa ben patlayacaktım. Çok güzel şeyler yapmışlar. Bari kaç ay sonra deniz görüyorum. Eylül'den beri ilk defa.
You know that I know I'm chasing a dream that's not real. And you know that I know losing can be part of the deal. I don't know why I give you so much, but I do. You said you couldn't give me your heart, well I knew.
I know that you know you're breaking my heart and it's cruel. I know that you know I deserve somebody better than you. I keep trying to get on with my life. Yes, I.
Kumluca'ya geldik. Önce bizim eve gittik. Araba biliyorsunuz bayağı eşya yüklüydü. Eşyaları indirdik, bir şeyler atıştırdık işte. Annemleri gördük. Şimdi de Halil'lere geldik. Böyle aşağıda oturuyorum. Onların da işi var serada. Artık videoyu burada kapatayım. Yolculuk videosu, birçok şehirden geçtik bu videoda. Böyle aşırı fazla şeyler çekmedim. Ee, önce Eylül'de dönerken Karadeniz'den dönmüştük. Böyle daha yoğun bir gezi yapmıştık o zaman. Gün gün şehir şehir çekmiştim. Bu daha böyle karışık bir video oldu. Sadece yolculuk videosu adı altında bir sürü şehri gezdiğimiz bir video oldu. Bakalım nasıl bir yaz tatili bizi bekliyor. Yeni videolardan haberdar olmak için takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. İnşallah sık sık video paylaşırım yaz tatilinde de. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
You know that I know I'm chasing a dream that's not real. And you know that I know.